Selamünaleyküm arkadaşlar. Renault Megane iki sunroof takılma sorunu. Evet, yakından gel. Arkadaşlar, Renault Megane ikiler, Megane ikilerde e, sunroof takılma sorunu vardı. Bununla ilgili de e, Google'da, YouTube'da ben çok kez araştırdım. Çok farklı farklı videolar vardı. Net videosu yoktu. Ve bununla ilgili de bademlerin değişmesi gerektiğini söylediler. Ben bu parçaları da aldım. Fakat buna gerek kalmadı bademlerin değişmesiyle ilgili. Yakından arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar, e, aracın sunroofunu açarken takılıyordu, kapanıyordu bu sorun. Ben bu sorunla ilgili ben video bulamadım. E, resimde, görsellerde falan da bulamadım bunu aynı şekilde. Bademlerin değişmesi gerektiğini buldum. Fakat ona gerek kalmadan ben bu sorunu hallettim. Ve bunu da bilgi amaçlı paylaşıyorum arkadaşlar. Yani çünkü bununla ilgili bilgisi, yani bilgi olan video yoktu. Bunu paylaşmamın sebebi de hani herkesin bu gibi sorunları varsa bunları kendileri de yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir uğraştırıcı işler. Ee, arkadaşlar sunroof'u açtığımızda takılıyordu şuraya. Şuraya, kaportaya değip kendisini otomatik olarak geri atıyordu, kapatıyordu. Ve bununla ilgili de yakından gösterelim. Normalde buradaki bademleri değişmesini söylediler bize. Ben o videolarda, görsellerde bunları gördüm. Ama bunlara gerek kalmadan şunu yaptık. Gel yakından çekelim. Şu sorunumuz çok esniyordu bu şekilde. Biz buraya arkadaşlar e, plastik somun koyduk. Şey, plastik pul koyduk. Plastik pul koyduğumuz zaman da bunu yukarı kaldırarak sıktık. Bu esnemeyi kestik. Bu çok fazla esniyordu. Öbür tarafı da gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar bak, bu çok esniyordu mesela. Şöyle söyleyeyim. Çok acayip esniyordu. Şu an esnemesi yok. Bunu sıktık. Bu çok güzel oldu. Bunun zaten içinde sen pul varmış. Onun içinde pul yoktu. Plastik pul. Plastik pul koyup onu sıktığımızda bu sorunumuz çözüldü arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurada gördüğünüz gibi bu vidayı söküyorsunuz arkadaşlar. İçine plastik pul koyuyorsunuz ve kaldırarak sıkıyorsunuz. Bu sorun çözüldü bende. İnşallah size de böyle kolay bir sorun olur. Yakından arkadaşlara gösterelim. Sunroof'u da bir çalıştıralım şeyi. Sunroof'u. Sunroof'umuzu kapatalım arkadaşlar. Bakın. Buraya değmiyor artık. Ve tek seferde açılıyor. Arkadaşlar bununla ilgili, araçlarla ilgili, Megane ikilerle ilgili e, sıkıntı olan, sorunlu olan şeyleri videoları çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. Bu paylaşımlar bilgi amaçlıdır. Size de yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. İyi seyirler. İnşallah sorunlarınız bu şekilde çözülür.